Aferin, aferin oğlum, çok hoşuma gittin.
Görev kutsaldır ve de namustur. Görev namusu, görev kutsaldır. Kutsal görevin namusu, bekçi namusu ve bekçi kutsaldır.
Aferin sana, aferin. Çay getirin, çabuk. Buyur iç.
Allah! Ah! Allah Allah! Hiç bardakta durmuyor bu çaylar.
Kahvecinin çırağı acemi.
Çok sakıncalı. Kendini görevine adamamış.
Buyurun.
Siz buyurun.
Biz şimdi içtik oğlum.
Sağ olun.
Otur, rahat et bakayım, ha şöyle.